Sevgili dostlar, sizlere Hazreti İbrahim peygamber zamanından yaşanmış bir kıssayı anlatmak istiyorum. Misafir, misafire hürmet, ona ikram etmek ve bunun güzellikleriyle alakalı ders alacağımız, ibret alacağımız muhteşem bir kıssa. Hikayemize geçmeden önce sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı inşallah unutmayın kardeşlerim. Hazreti İbrahim Halilullah misafiri çok severdi. Hatta bir defasında misafirsiz yemek yemeyeceğim diye nezretmişti, biliyor musunuz? Evinde her zaman misafir bulundurur. Misafir gelmezse kendisi arar bulur. Yine de misafirle yemek yerdi. Hikmet-i ilahi bir defa öyle oldu ki tam bir ay misafir gelmedi. Hazreti İbrahim de misafirsiz yemek yemeyeceğine dair nezrettikleri için bir ay yemek yemedi. Bir ay sonra da misafir gelmeyince kendisi aramaya çıktı. Acaba benim gibi misafire itibar eden bir kimse daha var mıdır diye düşünerek gidiyordu. Bir misafir bulmak için hayli yol kat ettikten sonra bir de baktı ki oralarda bir adam daha gezmekte. Ona dedi ki ne arıyorsun buralarda dedi. O zat misafirsiz yemek yemeyeceğim diye nezrettim. Üç aydan beri misafir gelmedi. Ben de misafir aramaya çıktım dedi. Şimdi Allah seni bana gönderdi. Buyur dedi, eve gidelim yemek yiyelim diyerek Halilur Rahman İbrahim Nebi'yi evine davet etti. Hazreti İbrahim hayrete düşmüştü. Kendisi bir aydır açtı ama o zat tam üç aydan yana bir şey yememişti. Eve gittiler. Allah ne verdiyse yediler, sohbet ettiler, ibadet ettiler. Ayrılma zamanı gelince o zat-ı şerif bir odanın kapısını açtı. Dedi ki bu içerideki kıymetli şeylerden ne beğenirsen al dedi. Hazreti İbrahim dedi ki ben hediye olarak dedi dua isterim. Bana dua et dedi. Fakat o adam dedi ki ben çok zamandan beri dua etmiyorum dedi. Ben Allah'a dua etmeye artık dilim varmıyor dedi. O yüzden beni mazur gör dedi. Hazreti İbrahim niçin dedi duayı terk ettin?
Adam dedi ki, benim dedi senelerdir Allah'tan bir isteğim var. Allah-u Teala o isteğimi yerine getirmedi. Ben de demek ki benim duam kabule şayan değil, kabule layık değil. Cenab-ı Allah benim duamı kabul etmiyor diye ben de artık bir daha dua edemiyorum dedi. Hazreti İbrahim dedi ki, sen Allah'tan ne istiyordun? Mübarek zat. Allah'ın Resulü dedi, Halilur Rahman Hazreti İbrahim dünyada benim zamanımda yaşıyormuş. Ben ona iman ettim fakat onu görmek nasip olmadı bana. Allahu Teala'dan onu bana göstermesini istedim. O da kabul etmedi deyince <laughs> Hazreti İbrahim, ey Allah'ın aşık, sadık kulu dedi. Müjdeler olsun sana dedi. Allah senin duanı kabul etti işte. Ben dedi, işte ben Halilullah İbrahim Nebiyim dedi. Cenab-ı Allah bu güzel ahlakından dolayı beni senin evine misafir etti dedi. Ben bir aydan beri misafir yemek, misafirsiz yemek yemeyeceğim diye aç gezdim. Ve misafir bulamayınca da aramak için yola çıktım. Demek senin duan kabul olduğu için Allah beni ta buralara kadar getirip senle görüştürdü, tanıştırdı, buluşturdu buyurdu. Cenab-ı Allah misafire olan hürmetinden dolayı onun evine peygamberini göndermişti. Onu memnun etmişti. Ben İbrahim Nebiyim dedi. İşte Allah duanı kabul etti, sen İbrahim peygamberi evinde misafir ettin dedi. Misafire hürmet çok önemlidir. İşte bakın o mübarek adam misafire hürmetinden sebep Allahu Teala evine peygamberini gönderiyor. Onun ayağına gidiyor Hazreti İbrahim peygamber. Derler ya, misafir bir eve geldiğinde, bir haneye geldiğinde oraya on rızıkla gelir. Misafir on rızıkla gelir, birini yer, dokuzunu bırakır. Misafire hürmet çok önemli hocam. Misafire hürmet çok önemli. Hakikaten de bereket vesilesidir. Allah-u Teala Celle Celaluhu bu hassasiyet, bu ahlak inşallah üzere olmayı, bu mantık üzere olmayı, bunu bir yaşam tarzı yapmayı hakikaten misafirlerimize en güzel şekilde kardeşlerim önem vermeyi, misafire değer vermeyi, bu sayede de değer bulmayı inşallah Rabbim cümlemize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın can kardeşlerim.